Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere olasılık konusuna dair 3 adet soru çözeceğim. Çözümlere geçmeden önce video durdurup muhakkak kendinize uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen çözümlere başlıyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle hızlıca soruları size göstereyim. Şöyle ilk sorumuz kolay orta diyebileceğimiz bir soru arkadaşlar. İkinci sorumuz genellikle soru bankalarında olan orta seviye diyebileceğimiz güzel bir soru arkadaşlar. ÖSYM ayarında. Üçüncü sorumuzda olasılık konusunu yeni nesile aktardığımız güzel bir soru arkadaşlar. Böyle soruları da gösterdiğimize göre hemen ne yapalım? İlk sorunun çözümüyle başlayalım. Barcelona'nın son iki La Liga maçını oynayacağı Atletico Madrid maçını kazanma olasılığı 3/5 olarak verilmiş. Berabere kalma olasılığı ise 1/5. Şimdi değerli arkadaşlarım, bütün olasılıklar her zaman tüm durum neydir? 1'dir değil mi? Dolayısıyla tüm durum 1 olduğunu biliyorum. 3/5 kazanma olasılığı, berabere olma olasılığı 1/5. Yani yenilme olasılığına şöyle çarpı dersek eğer ki 3/5, 1/5 daha 4/5, geriye de şöyle 1/5 kalacaktır. Zaten tüm durumda 1 olmuş oluyor. Aynı şeyi ikinci ifade için yapalım arkadaşlar. Getafe maçının kazanma olasılığı 4/5 olarak verilmiş. Berabere kalma olasılığı da 1/20'ymiş. Böyle paydaları hızlıca eşitledim arkadaşlar. Buradan 16/20 gelmiş oldu. Yani kazanma olasılığı 16/20, berabere kalma olasılığı ise 1/20. Böyle yenilme olasılığı için de arkadaşlar aynı şekilde toplam durum 1 olması gerekiyor. 16 bir daha 17/20, yani yenilme olasılığı da 3/20 olmuş oluyor. Burada iki durum içinde yenilme olasılıklarını hesapladık. Her iki maçtan en az bir maçında beraberlik alması durumunda şampiyon olacağına göre Barcelona'nın şampiyon olamama olasılığı. Şimdi arkadaşlar en az bir maçta bile beraberlik bile olsa yeniyormuş. O zaman her iki maçta da ne yapması lazım? Yenilmesi gerekiyor ki şampiyon olamasın değil mi? Zaten olamama olasılığından bahsediyor. Dolayısıyla ilk maçtan şöyle 1/5 ihtimalle yenilecektir. 3/20 ihtimalle yenilecektir. Dolayısıyla cevabım 3/100 olarak bulunmuş olacaktır. Şıklara bakınca cevabım Bursa'da saklıdır. Şimdi hemen vakit kaybetmeden ikinci sorumuza geçelim. KLMN paralel kenarın 12 tane özdeş paralel kenarından bahsediyor arkadaşlar. Bu 12 özdeş paralel kenarından 2 tanesi rastgele seçilecekmiş. Yalnız bir tanesinin içinde AB eğrisinin herhangi bir parçasının bulunma olasılığından bahsediyor. Yalnız bir tanesinden bahsediyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ve iki tanesini seçecekmişiz. Şimdi şöyle düşünün. Yalnız bir tanesinin kalmasını istiyorsa eğer ki benim istemediğim durumlar nedir o zaman? İkisi de değmeyebilir mesela değil mi? Herhangi bir şekilde bulunmayabilir ya da her ikisi de bulunabilir. Bu şekilde durumları hesaplayacağız. Öncelikle arkadaşlar iki tane paralel kenar seçtim. İkisinde de değmiş oluyor. Bu benim istemediğim durumdur değil mi?
Peki başka noktalara bakalım şöyle. Şu kutuların içinde var. Burası içinde sağlıyor. Burası, burası ve burası. Öncelikle istenen durumu hesaplayalım arkadaşlar şöyle. Olasılıkta. İstenen durum nedir? Şöyle tüm duruma baktığımızda 12 tane paralel kenar var. 12'den 2 tanesini seçeceğiz ve bunlardan çıkaracağız istemediklerimizi ki istenilen durumu elde edelim. Değil mi? İstemediğim durumlar nedir? Her ikisinde de sağlayan noktalar. Dolayısıyla bakıyorum 2, 4, 6, 7, 8. Yani 8'den 2 tanesini seçmiş olacağız. Şöyle eksi. Ayrıca arkadaşlar şöyle sarı renkte gösterelim. Her iki noktada dışında olabilir. Yani sağlamayan noktalar. 2, 3 ve 4. Eğer ben bunlardan ikili olarak seçersem bu da benim istemediğim noktalar olmuş olacaktır. Dolayısıyla 4'ün ikilisini de çıkarmam gerekiyor. Tüm durum ise buradaki bütün paralel kenarlardan 2 tane seçmem. Yani 12'nin ikilisi olarak bulunacaktır. Benim olasılığımın cevabı bu olacaktır arkadaşlar. Bir hemen hızlıca hesaplayalım. 12 çarpı 11 bölü 2 eksi 8 çarpı 7 bölü 2 eksi 12 bölü 2 yani 6 gelecektir. Tüm durum ise şöyle 12 çarpı 11 bölü 2 geldi. Şöyle gerekli sadeleştirmeyi hızlıca yaptım. Şunları da hızlıca sadeleştirelim arkadaşlar. Buradan 4 geldi. Yani 6 çarpı 11 66. Buradan 4 çarpı 7 eksi 28. Buradan eksi 6 geldi. Tüm durum zaten 66 idi. Dolayısıyla şu kısım arkadaşlar eksi 34 yaptı. 66'dan eksi 34 çıkardığımızda da buradan 32 gelmiş oluyor. Aşağıdan 66 geldi. Gerekli sadeleştirme yaptım. 2'ye böldüm. 16 bölü 33 olarak bulunmuş olacaktır. Dolayısıyla cevabım Edirne'de saklıdır. Ve hemen bir sonraki soruya geçelim. F noktasından yola çıkan bir kişi şekildeki yolları kullanacaktır. Bu kişi her defasında 1 bölü 3 olasılıkla sarı yolu tercih ediyormuş. 1 bölü 2 olasılıkla mavi yolu, 1 bölü 6 olasılıkla da kırmızı yolu tercih ediyormuş. Bu kişinin A, B, C, D noktalarından hangisine ulaşma olasılığı en fazladır? Şimdi arkadaşlar olasılıklarını tek tek hesaplayacağız. Hangisi bizim için cevap olacak bakacağız. Şimdi arkadaşlar F noktasından başladık. Sarı yol var, mavi yol var, kırmızı yol var. Öncelikle buradan gittiğimizi varsayalım mesela ilk başta. Sarı için neydi? 1 bölü 3 olasılıkla burayı tercih edecektir. Böyle 1 bölü 3 demiş olalım. Geldik şuradaki noktaya. Zaten bu kırmızı yola gitsem de beni bir yere götürmüyor. Dolayısıyla benim ya maviye gitmem lazım ya da sarı tarafı seçmem lazım. Çünkü A ve B'deki olasılıkları istiyorum. Maviyi seçme olasılığım 1 bölü 2. 1 bölü 3 olasılıkla buraya geldim. Dolayısıyla 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 olasılıkla A'ya gelmiş olacağım. Ve buradan da 1 bölü 6 olasılıkla A'da bulunmuş olacağım değil mi? Şöyle A demiş olalım.
Benzer şeyi B için yaptım. Sarı için zaten 1 bölü 3 olasılıktı. 1 bölü 3 ile şuradaki noktaya geldik. Tekrardan sarıyı seçmem için 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Yani buradan da şöyle B noktası eşittir 1 bölü 9 olarak bulmuş oluyoruz. Tamam arkadaşım, bu kısım için halletmiş olduk. Şöyle rengimizi kırmızıya çevirelim. Ne yapalım? Şimdi artık mavi yoldan ilerleyelim. Mavi yol için 1 bölü 2 olasılıkla şuradaki noktaya geldik. Yani şu anda ben C noktasını hesaplamaya çalışıyorum. 1 bölü 2 çarpı C'ye gitmesi için kırmızı yoldan gitmesi lazım. Kırmızı yolu için de 1 bölü 6 olasılık var elimde. Şöyle hemen yerine yazdım. Dolayısıyla buradan da C yolu eşittir 1 bölü 12 olarak bulunmuş oluyor. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi ne yapacağız? Kırmızı yoldan gitmemiz lazım. Kırmızı için 1 bölü 6 olasılık elimde var. Yani buraya gelmem için öncelikle 1 bölü 6 olasılığını kullandım. Daha sonra D yolunu tercih edelim mesela. Yani mavi yolu kullanalım. Mavi için neydi arkadaşım? 1 bölü 2 olasılığını kullanmam lazımdı. Yani 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 2 olmuş oldu. Buradan da D yolu 1 bölü 12 olmuş oluyor. Benzer şeyi hemen şuradaki E için yapalım arkadaşlar. 1 bölü 6 yolunu kullanacak zaten şuradaki kırmızı yolu. Daha sonra sarı kısmını tercih edecek ki E'den çıkmış olsun. Sarı için de 1 bölü 3 olasılığını kullanacak. Şöyle hemen hızlıca yerine yazdım yani. Buradan da 1 bölü 18 olmuş oluyor. Evet, A, B, C, D, E için her bir için tek tek bulmuş olduk. En hızlı şekilde 1 bölü 6 ihtimalle A şıkkına ulaşabilir. Yani ulaşma olasılığı en fazla olan A şıkkıdır. Dolayısıyla cevabım Adana'da saklıdır. Evet arkadaşlar, 3 soruluk olasılık konusunda bu şekilde tekrar etmiş olduk. Bir sonraki videoda hangi konuya dair soru çözümü isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.